Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, sabah itibariyle pozitif açtığımız endekste kapanışa yaklaşık 1 saat, 1,5 saat kala negatif tarafa geçmiş durumdayız. VİOP tarafında düşüşler birazcık daha sert gibi görünüyor. BIST yüzde 9400 puandan kapatıyoruz. %0.25 şekilde karanlık odaya giriyoruz bu şekilde. Baktığımızda birçok hissenin de şöyle bir düşüş eğiliminde olduğunu, ancak çok az hissenin yükselişte olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Baktığımızda hani bunun sebebi siyasi mi? Aslında bir nevi de herhangi bir önümüzdeki süreçte çok da yatırımcılar gözünde iyi bir beklenti, iyi bir hikayenin olmayışı. Bakalım Merkez Bankası faiz arttıracak mı? Onu da bekliyoruz ama birçok analistin yorumu burada faizleri sabit tutacak. Önümüzdeki günlere ilişkin de böyle şahin duruşunu sergileyecek. Yani en ufak bir şeyde faiz arttırırım imajı verecekmiş gibi görünüyor. <clears throat> Hisselere baktığımızda gün içerisinde işlem hacimlere baktığımızda bugün en iyi alıcı Bankof 2.3 milyar alım yapmış. Tera baktığımızda Tera tarafında Tera'da da 1.4 milyar alım var. Globalde 774 milyon. Peki satan kim? Satan Info 1 milyarlık satışı var. İş Bankası'nın 904 milyon. Buls'un 642 milyonluk satışı var. HSBC'nin 565 milyon. İşin ilginci aslında Bankof burada evet alım yaptı ama aslında satış tarafındaydı. 1 milyarın üzerinde bir satış tarafındaydı. Yine son dakika kala endeksi negatif yaparak alım yaptı. Yani endekste düşüş sağlayarak sabah sattığını geri yerine koyduğu gibi üzerine de fazladan lot aldı. Çok net bir şekilde görünüyor. Ende Enerji tavan yapmış. Tavanda ne kadar lot bekliyor ona bakalım. Şu anda eşleşmede 772 bin lot var Ende Enerji'de. Sümer Varlık'ta taban. Orada tabanda ne var? Orada da tabanda 722 bin lot tabanda gördüğünüz gibi. Vişne Madenciliğin eşleşmesine bakalım. 231 eşleşme görünmüyor burada. Destek Finans Factoring'in eşleşmesine bakalım. 149.90 eşleşme 149 148 lira eşleşme görünüyor şu anda. 147.90'dan kapatmış. 148 fiyatından eşleşiyor. Armada Gıda'ya bakalım eşleşme fiyatına. 31.44 aynı fiyat. Diğerlerine bir bakalım. Patek 69.05 aynı fiyatta. Balsu'ya bakalım. Balsu'da 16.65 ile eşleşiyor.
Bulls girişim 29.02 ile kapatmış. 28.88 ile eşleşiyor Bulls girişim. Onu da hatırlatmak gerekiyor. DCD Trading %4.3 39.60'da eşleşiyor şu anda. 40.26 ile karanlık odaya girmiş. Burada da durum bu şekilde. Seymen Kardeşler Gıdaya bakalım. 21.74 aynı fiyatla eşleşiyor. Birisi Makimi sormuştu galiba. 17.40 fiyatına 17.45 ile de burası eşleşiyor. Şimdi bir dakika kaldı. Orada Oba makarna sabah bir tavana kadar da gitti, onu söyleyelim. 63.40 ile da burası eşleşiyor Oba makarna tarafı. Tekrar Enda Enerji'nin bir eşleşmeye bakalım. Burada 777 bin lot olmuş. Sümer Varlık'ta bir lot değişimi var mı? Burada da 729 bin lot olmuş Sümer Varlık'ta. Şöyle baktığımızda işlem hacimlerine bakalım. Bugünkü işlem hacimlerine baktığımızda işlem hacmi 130 milyarın üzerinde de işlem hacmi var bugün. Bigen'e bakalım eşleşme 12.15'te kapatmış. 12.10 ile eşleşiyor Bigen. Yine Gülermak'a bakalım. Gülermak'ın eşleşme 152.80 153.20 ile kapatmış. Bu arada geldi arkadaşlar. Bakalım tavanda ne kadar lot var. Enda'nın tavanında 546.800 lot var. Destek Finans'ın tabanında burada da 711.000 lot var gördüğünüz gibi. Diğer hisselere de tek tek bakacağız. Ama önce bir alış satış. Patek 365 bin lot alıcılı, 640 bin lot satıcılı. Balsu'ya bakalım. 600 bin lot alıcılı, 1.7 milyon lot satıcılı. Bulls girişim 28.90'la kapatıyor. 293 bin lot alıcılı, 2.2 milyon lot da satıcılı. Kalyon PV'ye bakalım. 106 bin lot alıcılı, 318 bin lot satıcılı. Vişne Madenciliğe bakalım. Vişne Madencilik tabanda ama tabanı da şöyle bakalım 942 bin lot yazılmış tabana. Alış tarafında 159 bin lot var. 228.50'de sadece 50 lot alıcılı. Ne oldu burada? Evet, görüyorsunuz hareketi. 18 17.59'dan sonraki hareket aynen bu. Yani dik bir çizgi 17.48 inanılmaz bir hareket. Yani direkt burada birisi kim koymuş? Tera alıyor. Tera almasına rağmen yani farklı kurumlardan farklı satıcılar ama genelde Info ve Marbaş Garanti. Ya sanki burada birkaç tane satıcı varmış gibi. A1 Kapital'i görüyorum, evet. Garanti'yi görüyorum. Marbaş'ı görüyorum. İş Bankası Info'yu görüyorum. Osmanlı'yı görüyorum. Birkaç tane farklı satıcı ama lotlar birbirine çok benziyor. Lot sayıları birbirine gerçekten çok benziyor ama taban yaptırdılar. Tera'nın 70 bin lotuna karşılık Halk 51 bin, A1 Kapital, Bankof bunlar da satıcılı. Vişne Madencilik ilginç bir hareket oldu. Destek Finans Factoring'de 1 milyon 97 bin lot alıcılı, 360 bin lot satıcılı. Bigen 1 milyon 469 bin lot alıcılı, 2.2 milyon lot satıcılı şekilde. Serenit Granit 664 bin lot alıcılı, 3 milyon 40 bin lot satıcılı. Mopaş'a bakalım. 1.1 milyon alıcılı, 444 bin lot satıcılı. Şöyle bir Enda'daki tavan miktarına bakalım. 499 bin lota düşmüş durumda şu anda. Bakalım şöyle bir de Sümer Varlığa bakalım. Tabanda 612 bin lot var. Onu da söyleyelim. 2 dakika kaldı kapanışa. 2 dakika sonra şöyle bir yine bakacağız derinliklere. Armada Gıda'ya bakalım. Bugün iyi bir hareket vardı. 190 bin lot alıcılı, 664 bin lot satıcılı Armada Gıda. Çağdaş Cam'a bakalım. 238 bin lot alıcılı, 956 bin lot satıcılı. Bin 293 bin lot alıcılı, 78 bin lot satıcılı. DCD Trading'e bakalım. 1.7 milyon lot alıcılı, 393 bin lot satıcılı. Orada da yine kapanışa doğru bir düşüş olduğunu da göstermek istiyorum. Bakın şöyle bir düşüş oldu DCD Trading'de. Seymen Kardeşler Gıda 263 bin lot alıcılı, 346 bin lot satıcılı. Makimi soruyordu bir arkadaş. 246 bin lot alıcılı, 230 bin lot satıcılı. Oba Makarna'ya bakalım. 63.10'dan kapatıyor. 1.4 milyon lot alıcılı, 257 bin lot satıcılı. Kuzeyboru'da %5.3 artıda 75 bin lot alıcılı, 192 bin lot satıcılı. Şimdi Enda'ya bir bakalım. Enda'da 385 bin lota düştü Enda'daki. Bakın İş Bankası 57 bin lot, 6300 lot ve 36 bin lot satışları var. Marbaş'ın 8200 ve 1700 lot satışları var. Orada yaklaşık bir 100 bin lottan fazla satıldı. İş Bankası'nın satışları var. Gördüğünüz gibi büyük lotları İşbank 87 bin lota düştü. 100 bin 144 bin lot satış tarafına geçti. İlginç hareket. Kim sattı? Bulls sattı arkadaşlar. 170 bin lota çıktı. Satış tarafında 15.71 170 bin lot var. 175 bin lot oldu. Alan yok ama bir Bankof'un çok az bir lot alışı var. 175 bin lot satışla kapattı. Alış tarafında 456 bin lot var. Yani 500 bin lot alış tarafında tavanda bekleyenden 175 bin lot satış tarafına geçti. İlginç bir hareket oldu. Evet, Bulls'un satışlarını görüyorsunuz sağ tarafta. Tamamını Bulls sattı arkadaşlar. Burada onu da belirtelim.
Sümer Varlık'ta ne? 601 bin lot tabanda kapattı Sümer Varlık. Evet, halka arz hisseleri durum bu şekilde. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.